הזה, תכנסו! גאה ישירה בחולון, אלוהים שישמור אותם hükümdarlığı sırasında Yahudilerin liderleri ona başvurmuşlardı. Ve Filistin'e yerleşmek istemişler. Kendisine de mühim miktarda altın vermeyi teklif etmişlerdi. Bize müsaade edin. Kudüs'e, Filistin'e Yahudi göçmenler var. Rusya'da zulüm görüyorlar. Diğerlerine de zulüm görüyorlar. Bunları getirip Filistin'e yerleştirelim demişler. Fakat Osmanlı padişahı bunu kabul etmemişti satılmaz. Biz sizden altın olarak buraları size satamayız demiş. Ve Türkler buraya Yahudilerin gelip yerleşmesine müsaade etmemişti. Sonra Birinci Can Savaşı çıkmıştı. Birinci Can Savaşı'nda İngilizler bize güneyden Filistin'e taarruza geçmişlerdi. Ne bileyim Mısır'daydı. Mısır'da işin doğusuna geçmişlerdi. Oradan Filistin'e saldırıya geçmişlerdi. Biz üç buçuk yıl Kudüs'ü, üç, üç sene İngilizlere karşı Türk ordusu savunduktu. Bu sırada İngilizler meşhur Lawrence'i gönderdiler Arap Yarmanası. Ve Arapları bizim aleyhimize ayaklandırdılar. Araplar İngilizlerle ittifak etti bizim aleyhimize. Ve Türk askerlerini arkadan vurdular. Bunun neticesinde cephemiz yarıldı. Askerimiz geri çekilmeye mecbur oldu. Kudüs İngilizlerin eline düştü. Bakın bu çok ibretli bir olay bu anlatacağım şeyler size. İngiliz başkomutanı olan Mareşal Allemli Kudüs'e geldi, girdi ve doğru Mescid-i Aksa'ya geldi. Müslümanların en kutsal camii olan Mescid-i Aksa'ya geldi, Musalla Taşı'nın üstüne çıktı. Orada bir konuşma yaptı, bir demeç verdi. Dedi ki, yüzlerce yıl Haçlı orduları, atalarımız olan Haçlıları ele geçirmek için savaştığı, kan döktüğü Kudüs'ü kafir Türklerden bugün biz kurtarmış, Hristiyanlığa kazandırmış bulunuyoruz dedi. Cihniyete bak. Bunu dediği zaman kılıcını da çekti böyle havada sallayarak işte o günlerin intikamını alıyoruz falan yani dediği zaman yanında onun müttefisi olarak Arap askerleri var. Arap kuvvetleri var. Bu Arap kuvvetlerin başında Arap kuvvetlerin komutanlığını kim yapıyordu? Bir tanesi şimdiki Ürdün kralı Hüseyin'in dedesi Abdullah var. Diğer ikisi de Abdullah'ın abileri Kaysal ve Ali var. Kaysal sonradan Irak'a kral oldu. İngilizler vardı. Bakın İslam'ın en kutsal caminin Hristiyan düşman askerlerinin eline geçmesinde Araplar onlarla ittifak ettiler bize karşı. Bizi arkamızdan vurdu. Müslüman Türk'ü arkasından vurdu. Kudüs düştüğü zaman oraya İngiliz başkomutanı geldiği zaman bu arsız konuşmayı yaptığı zaman Araplar yanında beraber. Daha sonra aynı şeyi Şam'da da yapıyorlar. Şam'da da İslam mücahidi büyük hükümdar Salahattin Eyyubi'nin kübresine gelir. Kübreyi tekmeler orada da aynı sözleri söyler. Yanında gene bu Araplar var. Arap askerleri var. Daha sonra bu Arap liderleri Lawrence'de işbirliği yaparlar bizim askerlerimizi arkadan vururlar perişan ederler falan ve Yahudi liderlerine mektup yazarlar derler ki sizinle biz ırk olarak aynı kökteniz İnşallah Filistin'de beraber olacağız, beraber yaşayacağız evet bunları biliyor muydunuz? bunları biliyor muydunuz? bilmiyoruz, bunlar gerçek, tarih bu o soruyu soran arkadaşımız biliyor muydu bunları? sesi çıkmıyor evet, böylece Kudüs ve Filistin bizim elimizden çıktı. Ondan sonra da Arapların ittifak yaptıkları İngilizler, Fransızlar Filistin'e Yahudiler yerleşiyor. Yerleştiren onlar. Bizim zamanımızda oraya bir tek Yahudi adım atmamış. Şimdi tüm yapılan milletler arası toplantılarda tarafsızlar dediğimiz, içinde Müslüman devletler de var, Araplar da var. Bunlar yayınladıkları bütün demeçlerinde, bütün bildirilerinde hep Yunanlıları destekliyorlar. Bizim aleyhimizde karar alıyor. Bizim aleyhimizde demeç veriyor. En son pasta Körfezi krizi oldu. 1991 yılında biliyorsunuz savaş oldu. Şimdi bu savaş patlak verdiği sıralarda Yasar Arap'a demeç veriyor. Diyor ki siz diyor çiftler standart uyguluyorsunuz diyor. Avrupa devletleri, Batı devletleri, Amerika. Kaç yıldır diyor, Kıbrıs diyor, Kürt askerinin işgalindedir. Ona ses çıkarmıyorsunuz, Saddam için kuvvet işgal etti diye ona tahammül göstermiyorsunuz. Bu çifte standart. Şimdi bakın, Kıbrıs'ın durumu ayrı, bizim oradaki durumumuz ayrı, kuvvet ayrı. Fakat hep bizim aleyhimizde bir tavır içindedir. İsrail'le savaştılar, etti. İsrail'e karşı düşmanlık biliyorlar. Bu düşmanlıklarında bizim de kendilerine beraber İsrail'le düşman olmamızı istiyor. Bizim İsrail'e düşman olmamızda menfaatimiz yoktu. ki. Bir kere kendilerinden destek görmüyor Araplar. Bize dostluk, kardeşlik göstermiyor. Birleşmiş Milletler'de diğer her türlü toplantıda Yunanlılarla beraber olarak bizim karşımıza çıkıyor. Buna rağmen en son Filistin devleti, bu usta kurulduğu zaman da ilk biz tanıdık. Müslüm devleti.